Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir sonraki modelimin anlatımı için e, öncesinde videom çok uzayacağı için bir sonraki modelimin çiçeğin yapımını bu videoda anlatacağım sizlere. Mavi beyaz renk kullanacağım. Mavi yerine siz istediğiniz renk tercih edebilirsiniz. Kullanacağım tığ numaram altı bir nokta kırk milimetre, özellikle lif modellerimde kullandığım tığım. Sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığ tercih edebilirsiniz. Ee, dilerseniz çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Mavi renk ipimle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Hemen ilk yaptığım zincirin arasından tığımı battım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Bu halkanın içerisine üç dolgulu bir fıstık yapıyorum. Tuttum, topladım, kapattım. Arada iki zincir, tekrar ilmeği uzattım. Halkanın içerisine girdim. Yine üç tane ilmek aldım. Üçlü bir fıstık yaptım, tuttum, topladım. Tekrar arada iki zincir. Tekrar halkanın içerisine girdim. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Arada iki zincir. Bu şekilde toplam altıya ulaşalım. Toplamda üç altı tane fıstığı yaptım. Aralarda iki zincir, tekrar iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına battım. Kaydırma yöntemiyle sabitleyip iki zincir çektim. İpimi keseceğim. Şimdi beyaz renk ipimi alacağım. Suplayı çektim arkadaşlar, daha iyi görmeniz için, beyaz renk olduğu için ip. Hemen birinci fıstığın şu şekilde ilk fıstığın tepe noktasına sabitledim. İlmeği uzattım. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yine fıstığın tepe noktasından bir fıstık, kapatmıyorum. Dibinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Arada iki zincir. Tekrar ilmek aldım. Hemen bir sonraki fıstığın üst noktasına battım. Yine bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasından bir.
Kapatmıyorum, dibinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Arada iki zincir. Bu şekilde her fıstığın üzerine batarak bu şekilde badem şeklini verelim. En sonuncuya kadar gelelim. Sonra birleştirmede görüşelim. Başladığım noktaya geldim. Her fıstık üzerine bu şekilde badem şeklini verdim. İki zinciri çektim. İlk yaptığım fıstığın baş kısmına kaydırma yöntemiyle sabitleyip bir zincir. İkinci sıraya geçtim. Tekrar birinci fıstığın başına bir fıstık yapıyorum. Tuttum, kapattım. Bir zincir. Tekrar üzerine bir fıstık. İlmek alıyorum, dibinden bir. Tığımda iki fıstık var, kapatmıyorum. En sondan da bir fıstık alıyorum. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. İlmek aldım. Hemen dip noktasına bir fıstık. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Altta bir de iki fıstık oldu. Şimdi şu şekilde bir tane örümcek yapıyorum. Hemen aşağıya indim. Sabitledim. Tekrar bir veya iki zincir çekelim. Bir sonraki dilimin baş kısmına geçiş yapalım. Bu şekilde. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yine buraya bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir fıstık. Dibine bir. Kapatmıyorum. Karşıda yani en sondan bir fıstık. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Yine arttırma yapacağım. Sonda arttırma yaparken ikili topluyorum. Dibine bir. Tekrar sondan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine fıstık boyutunca bir örümcek, tekrar aşağıya indim.
Bir, iki tane zincir çektim. Diğer fıstığın baş noktasına geçiş yaptım. Bütün dilimlerimizi bunu yaptığım şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben bütün dilimleri size anlattığım şekilde tamamladım. Şimdi mavi renk ipimi alıyorum. Kenarını döneceğiz. Hemen fıstığın baş kısmına sabitledim. iki, üç, dört, beş. Fıstık boyutunca zincir çekiyorum. Siz beş, altı, dört ne çekerseniz artık kendiniz fıstık boyutunca ayarlayın. bir, iki, üç, dört, beş tane çekiyorum ben. Bütün fıstık aralarına bu şekilde batarak döneceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Aşağıya indim. Şimdi burada beş çok geldi benim fıstık boyutuna. Dediğim gibi siz zincirleri kendiniz ayarlayın. beş, dört, altı nasıl isterseniz şöyle bakın. Önemli olan düzgün durması. Bu geçişte de iki tane çekiyorum ben. iki zincir karşıya geçiş yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir, yine fıstığa geçiş yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, dört zincir yeterli buraya. Bütün kenarlarını bu şekilde, arada geçişte de bir, iki tane zincir çekiyorum. Buraya geçiş yapıyorum. Bütün kenarlarını <clears throat> bu şekilde döneceksiniz. Ben daha önce de hazırlamıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu motiflerimizi e, kullanacağız. Bir sonraki videomda anlatacağım. Modelimde kullanacağım bu çiçek motiflerini. Dediğim gibi mod, e, video çok uzamaması adına bir öncesi olarak ayrı bir video olarak hazırladım. Çiçeklerimiz bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ee, <clears throat> yeni videomda yine güzel modelimle e, bitmiş şekliyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.